Oradan bir kere bile sağa çıkamadık amına koyayım.
Şimdi çıkarız ya. Elimiz ısındı biraz.
İnşallah. Bu soldakilere mi insek bu sefer ya?
Bakalım duruma göre ya. Adam var mıdır yok mudur? Olmaz olur mu? üç tane takım var.
Soldakilere iniyorum ben.
Lan ne var ben onu anlamıyorum ya.
Oha bayağı var lan.
Turuncuyu aldım.
Tam onun karşısında ben aldım. İnen oldu yakınımıza. Silah yok amına kodumun yerinde yine ya.
Gördüm.
İğrençsiniz ya şu evler.
A K var istiyorsan.
üç level yelek buldum. Biri kıpırdıyor şurada adam.
Geliyorum. U M P de var. M dört de var.
Sana geliyorum ben, M dördü alacağım.
A K'ye attım buraya. Kask var.
Okey.
Karşı tarafta.
Aa karşıda dolu lan. Nerede lan?
Evler herhalde.
A K attım da mermisi. Ha M dört burada.
M dört orada U M P var.
Okey okey. El bombam var.
Bende de flash var da.
Çatıya mı çıkmaya çalışıyorsun?
Çıkamıyorum ki.
Karşı evde mi adam?
Allah D B S'i var. Lan çık şuraya Allah'ın belası ya.
Geriden oynayalım o zaman. Ama burası da dolu lan. Burada tehlike.
Lan buraya niye tutunmuyorsun?
Bozuk demek kanka, çıkılmıyor, mekanik kapalı.
Sokayım. Ben çıkarım herhalde.
Adam koşuyor. Sol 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 sol. Sol. Düştüm al.
Helal.
Nasıl döndüm ona var ya bir anda.
Bastım. Buradan geliyor. Helal.
Bu da öldü. Amına koydum adamları. Ne güzel de şeyler bulmuşlar. Yazık.
Daha var herhalde. Bakayım D B S bunda mı? Bunda tamam.
Arkadakilerde var ya. Loot var mı onda? Al loot'u gidelim.
Hiçbir şey yok. Gidelim gidelim.
Karşı evlere gidelim.
Scope yok sadece.
Gözükmüyor la kimse. Neredesiniz amına?
Aa, kapışıyorlar. Koş koş koş.
Geldim.
Pangeva yıkamadım.
Gördüm birini.
İşaret.
Ağaç, ağaçta biri.
Sarı işarette mi?
Aha.
Sarı çok ilerisi oğlum. Hangi ağaç?
Ağaç işte, orada ağaç var ya. Önümde biri.
Yakın var biri oğlum.
Evin içinde bak. Evin içinde.
Bir tane bile tutturamadım. Adam şurada turuncuda.
Önüme geldi. Öldü bura, biri daha var. Ah be, ikili alamadım. İçeride.
Nerede?
Headshot.
Göremiyorum ki.
İçeride ya, şunun içinde. Gel benimle. Bitirme oynayacak bu.
Dur geliyorum. Bir bomba var. Bir ebele. Ha, nice. Mallar burada göt göt ölmüşler amına koyayım. Beril'e geçiyorum.
Uy, S L R. yüz on dört tane beş elli altı attım buraya. Temiz yelek var.
Evet. Bende de var. Dur lan dur.
dört mü var?
Çıkayım var.
Dur dur.
La bir çıkayım amına koyayım.
<laughs>
M K'yı alayım. Ya da S L R'ı aldım. Ya da M K'yı alayım.
Burada da biri öldü. altı varmış. beş elli altı.
Aa, burada da iki kişi ölmüş lan. Yo, tekmiş. Dışarıdan ses geliyor, bir dikkat et. yedi altmış iki lazım bana.
Atarım gel. Nerede ölmüşler?
Dışarıdan ses duydum, bir ona bakınıyorum da. Yok yok, başka loot yok. Bir kişi daha olması gerekiyor. Üç kişi ya da dört kişi gördük ya.
Ben birini dışarıda vurdum.
İyi yedik burayı. Ben yedi altmış iki arıyorum. Acil kurtarma.
Burada beş elli altı var. İşim ağrıyor ya.
Ya dişim ağrıyor ya şimdi. <laughs>
Olmaz ya.
Ya dişim ağrıyor ya. <laughs> Var ya dayı amına.
Ee,
Aha sniper.
kaç var sende? dört mü var?
Hmm. yedi altmış iki hala bulamadık. Aman iyi. Neyse devam.
Nereye?
İlk atladığımız yerleri tam lootladık mı?
O adamlar yemiştir her türlü.
Kim var mı? Atabilirim.
Var var, beş tane var.
Bende de var. Dört tane kalsın o.
Rob'u şeye verdi. Nova Pros şey var ya, Nova'ya. Tarafa attı.
Hı hı.
Nova Prospect.
<laughs> Smoke alalım. Allah Allah, yedi altmış iki yok ya. Şu evlere baktık mı biz, onu mu sordum ben?
Kaç tane var?
Yedekte yetmiş üç.
Yeter ya.
Yeter de.
Araba arayayım ben. O arka evler.
Biz bu evleri lootladık mı oğlum, ben hatırlamıyorum ya.
O adamlar lootladı ya. Bize getirdiler. En başta vurduk.
Tam lootlanmamış buralar, ben bir düzgün bakayım.
Ben arka evlere doğru gidiyorum.
Okey.
Sarıya.
Geliyorum ben de. Sarı nere lan? Oha. Oraya da b***sın be oğlum.
Ya araba, araba olsaydı iyiydi. Araba geliyor.
Ya dişim ağrıyor ya.
Kontak kapattı. Evlere gidiyor.
Üst evlere mi çıkıyorum ben de oraya?
Önüme geldi. Önümde.
Ben de ezmeye geliyor, üstümden geçti salak. Yedi bayağı.
Bayağı iyiydi.
Üstümden geçti ha, eğildim amına koyayım.
Ee,
Altını izledim arabanın. Nasıl kaçıyor kahpe balası.
ne kaçtı bu adam. Gel mermi atayım gel.
Var var, sıkıntı yok. Sende çok mu var?
iki yüz tane var.
At at. Tamam. Lavuk ya. <laughs> Taradım, ezmeye geliyor ben amına koyduğumun çocuğu.
Nereye gitti onlar?
Şuralara doğru. Durmuş bile olabilirler oralarda. Şurada bir şey gördüm gibi geldi ama orada da olabilirler, dikkat et.
Garanti oraya gitti de. Biz köprü tutabiliriz.
Evet köprü ya da kö- adamlar köprü tutar amına koyayım.
Aa, rushladılar herhalde. Biz şu üste geçersek. A- Adamlar helikopterle gidiyor.
Aa orada durmuş arabaları dediğim yerde.
Bir araba daha geliyor.
Arabaları şurada. Aa sağdan gidiyor diğer arabada.
Lastiğini alacağım.
Boş ver, boş ver.
Gördüm.
Aynen bakıyordu.
Bir tane yedi.
Kaçtı. Yine bakıyor. Yedi düştü koş.
Helal.
Yetişemeyebiliriz ama oraya da.
Lan araba olsa var ya.
Aa geçmeye çalışıyor. Geçti.
Araba araba ezmesin. Yoldan geliyor.
Geçmiyorum karşıya. Dümdüz geliyorlar.
Geliyor. Düştü.
Durmaya çalışıyor, durdu.
Sağdaki görmesin. Sis attım sana. Dikkatli ol.
Tehlikeli bir şeyler yapıyorum.
Sağdan gittim. Kim atıyor lan?
Nerede lan? Göremedim lavı. Dikkat et, ortada gezme. Bitirdiler birini.
Bu nereden atıyor lan?
Karşıdan bir yerden attı adam oğlum bana.
Hayır, buradaki nerede?
Ha, ölmüş ölmüş. Şurada öldürmüşler. O az önce düşürdüklerimiz öldürmüş. O üç level yelek var da biraz patlamış. M yirmi dörde geçtim.
Peki bu adamlar nereden atıyor? Gördüm. Bize doğru geliyorlar.
Karşı taraf.
Bize doğru geliyorlar.
Gördüm, oraya doğru ilerliyor gördüm. Açıkta durma lan o.
Bastım karşı.
Smoke attım senin oraya.
Sıkıntı yok.
Enerji basıyorum.
Seni vurmasın.
Diğeri hala arkada. Diğeri hala arkada. İlk düşürdüğümüz yerde. Motor geliyor götümden. Motoru taramadı. Yemedi motor.
Ağzına sıçtım onun.
Sarının mı?
O motorun. Gördüm, biri benim burada.
Burada. Burada.
Bomba atıyor.
Uf, kaskımı aldı ibne. Canıma bak. Kaskım yere düştü amına. Yo, yere düşmemiş. Bir level kask varmış altında. Turuncuda biri hala.
Biliyorum, biri de benim burada.
Senin orada dedin sarıda.
Aha, dükkanın içinde.
Bisiklet gidiyor lan, bisiklet gidiyor.
Bomba geldi.
Bisiklet gidiyor. <laughs> Ben bisiklete sıkıyorum amına.
Hadi oğlum göster.
Turuncudaki yer değiştirdi. Aa, şeyin üstüne çıktı salak. Yedi bir tane şurada.
Araba.
Konteynerların üstünde.
Salaklar lastiğini aldım da.
Onların arabası gidiyorlar. Onların arabası gidiyorlar.
Bir tane bombam var da güvenmiyorum.
Durdular yine bak bir yerde.
Benim buradalar ya. <clears throat> Ama beni arkadan birisi vuracak, ondan korkuyorum.
Evet. Alanın da dışında kaldık amına koyayım.
Smoke falan var mı onda?
Bakamıyorum, aşağı atladım da kıpırdasam vuracaklar mı ya? Şöyle ortaya doğru koşuyorum be. Abi bindi arabaya.
Araba aldılar tekrar.
Ben ilk düşürdüğümüz adamın lootuna bakıyorum. Smoke var.
Headshot.
Kaskını yemişsin lan, çok fena.
Düştü.
Uf.
Efsaneyim oğlum ben.
Devam ediyor arkadaşı.
Hadi şimdi gel bakayım.
Çok iyi.
İyi birine.
Acı işte sprey atıyor amına koyayım.
Seri sıkıyor biliyor musun?
Arkadaşına gelmek isteyecek o.
Gelmez, o gitti. Kötü herif ya.
Göte ya.
Durdu lan orada.
Bizi bekleyecek o.
Köprüde bir yedi iki.
Güzel güzel.
Arabada.
Şu Toros'un canı az ama idare eder bizi.
Mermi var mı? yedi altmış iki.
Vardı arkada da. Gel gel atla.
on dört mermi kaldı.
Gel gel var.
Devam. <clears throat> Oğlum bunda patlarız her türlü.
Neredeydi lan burada vurduğun seni?
Burada bir yerdeydi lan.
Nereye gitti lan o? Aa, yanımızda gözükmüyor lan.
Araba gidiyor.
Bak.
Lan in lan in. O tutamaç falan yok mu ya? Araba.
Araba geliyor.
Bin arabaya bin.
Dur bir bir bir. Yedi bayağı. Lan önüme geçti. Ezdi. Aha düştü.
Başka yok.
Kendi, <laughs> kendini eziyordu salak. Yapış bunların loot'a. dört x var burada. Smoke. üç level yelek var gel.
Öleceğim. Geliyorum geliyorum. Bunda da vardı biraz elli falan kalmış.
Smoke'ları topluyorum. <clears throat> Ya da toplayamıyorum. Kaskım çok kötü ya. Kask var mı?
Bir seviye.
Havaya at yere. Bu nereden geldi benim üstüme? Enerji basalım.
Bir araba daha geliyor.
Bir arabada. Yolu kapat yolu.
Arabaya bin.
Hayır hayır oyna. Geliyor.
Gel gel takip.
Yo durdu oraya. Sağa ilerliyorum ben.
Gördüm.
Sağa ilerledim.
Araba da hala.
Bombalayacağım onları buradan.
Gördüm birini. En köşede.
Sağa da
Düştü.
koşuyorum.
Bir bomba daha attım. Sola doğru.
Görüyorum.
Tamam bomba attım.
Öldüler. Arabaları patladı. Mahvettik oğlum ortalığı. Aşağı düştü lootları. İnme inme.
Gel gel boşver. Can bas gel.
Gidelim.
Alana bak.
Kask lazımdı. Köprüden geçirtmezler artık bize.
Büyük ihtimal. Acil kurtarma dedim. Nerede o?
Arkadaki yerdeydi.
Gidelim.
Gidelim mi ona? Evet evet mantıklı bence de.
Aşama dört.
Cam basıyorum. Biraz da mermi alacağım. Gidelim oraya. Gel buna gel.
Bus var mı bus? Bir dikey alayım geliyorum.
Yok. Gel gel gel.
Falan filan tamam.
Hangi evdeydi bulabileceğiz mi acaba? Gerçi canımız var ya, sıkıntı yok.
Bilmiyorum. Ama aşama dört olacak. Yetişir miyiz? Yetişiriz ya.
Yetişiriz ya. Hangi evde? İlk atladığımız değil, ikinci vurduklarımızın olduğu evdeydi.
Allah sen biliyorsun, ben hiç görmedim.
Dur bak. Dur şurada bir yerde olması lazım. Bu da değil.
Kapıyı kapatsana.
Boş yapma.
Arkadaki evlerden birinde. Şunda sanırım.
Bunda mı? Şimdi buraya bakayım. Yok.
Bak buldum gel.
Geliyorum.
Kuruyorum gerçi, gelmene gerek yok.
Aç direkt. Biraz daha ileri gel.
Kask, kask var mı?
Biraz daha ileri gel.
Bozmaz bozmaz, merak etme.
Bas bakıyorum.
Kask lazım bana.
Adamlar da olabilir herhalde ya.
Sanmam.
Burada hiçbir şey yok.
Bence de buralarda bir yarrak kalmamıştır ama bir bakayım şunlara. Kask bunda yok.
<clears throat>
Arkada vurduğumuz. Bunda sıfır yelek var lazım ise.
üç var ya, yüzde altmış.
Okey. Geliyorum, kaç saniye diyor.
otuz herhalde. yirmi kaldı.
Öleceğim amına koyayım. on saniye yetişirim ya, sıkıntı yok.
Gel. <laughs> Şeye, red zone'a bak.
Hmm, nereye atmış amına koyayım. Nereye atlayacağız orada? Şu evler mi?
Bilmiyorum da bu oyunu şey yapmamız lazım.
Biz gidene kadar küçülecek alan tekrar, güzel.
Sarıyı aldık. İki tane var lan bir de uçak.
Sarıya mı? Sarı kötü değil mi oğlum? Turuncu daha iyi değil mi?
Ya da şuralara gidip pusabiliriz de. Bir evler.
Oralar tehlikeli şu an, erken gidilmez oraya.
Da sahile.
Şu ev bak, turuncu gördün.
Tamam.
Dolu mu lan, araba var sanki orada ya. Oraya atlama. Nereye atlayacağız amına koyayım?
Biz bence şuraya gidelim.
Tepeye tepeye.
Şuraya şuraya sarıya.
Sarı da çok arka lan. Tamam atladı. Adam indi oraya. Turuncuya dön, turuncuya dön, turuncuya dön.
Döndüm.
Turuncuda da adam var amına koyayım. Ortaya iniyorum şuraya doğru. Dağa doğru iniyorum. Dağ da dolu.
Ada, adam var orada da. Çatıya ineceğim ben ya. Yapacak bir şey yok.
Kanka buraya atlayacağız mecburen turuncuya.
Çatıya in.
Adam şu evin içinde.
Çatıdayım. Gördüm droplu.
Planörleri var.
Düştü bir.
Direkt mi?
Aynen biri daha var ama. Dikkatli ol.
Üstte o da aynı evde.
Görmüyorum şu an. Bomba atacağım. Helal.
Öldü, atma atma atma.
Çok güzel.
Yedik bu salakları Miko.
Drop var mı bunlarda?
C dört var. Silahlarına bakmadım ki.
Susturucu alacağım.
Yok bir bok yok drop adına. Şimdi smoke'um beş tane kalsın, bu güzel. Enerji lazım.
Bura çok güzel oldu.
Kask var, kaskı alacağım. Topla kanka, ne var ne yok amına koyayım. Alabildiğini al sırtına. Bayısına benziyor öyle lavuk, droplu sanmışsın. C dört var. Gerek yok bence.
Bir ara kamuflaj sandım da.
Hmm. Hızlı çekeyim şöyle.
Kanet uzatılmış attım yere.
Hı.
Smoke alacağım. beş tane smoke varmış. Mavi alan at altı.
Ben dikeyimi mi attım yanlışlıkla yere ya? Yo. Dikey yok muydu oğlum bende amına koyayım, vardı.
Yerde ben bir tane daha attım.
Araba geliyor.
Okey.
Hiç gösterme, buraya gelsin. Geliyordu herhalde. Bombayı hazır tutuyorum. Bomba da yok ki.
Kontak kapattı.
Ama oraya doğru gelmiyor.
Yok gelmiyor.
Sahile bakıyorum. Jeneratör var.
Evet o ibneler öyle gelmiş.
Bakayım. Az bir şey var benzini.
Gerek yok ya. Ben loot'umda bir eksiklik hissediyorum ya.
Bulabilir miyiz?
Bir dakika.
Ben bir mazot arayacağım. Drop'u da az ileri attı.
Bir aldım, yarımı attım. Bomba.
Smoke. Bana bomba lazım.
Gel bu adamlarda var bir sürü mavi alan smoke.
Hadi lan bir mazot çıkmaz mı? Bir saniye.
İki tane el bombam var, dört tane smoke'um var.
Alan kötü.
Şeyin orada kapışıyorlar ha. Neyse bakayım alan.
Mazot.
Şu yolun oraya kadar girsek. Arkada da kapışıyorlar ha.
Bir araba daha geliyor.
Hmm. Buraya geliyor.
Bomba nerede?
C dört var, bomba da var orada.
<clears throat> üç seviye çanta yok değil mi?
Yok. Oynayalım hadi ya.
Geliyorum.
İlerleyelim ya.
Sahile mi gidelim?
Sahilde değil kanka, dümdüz oynayacağız buradan. Bagileri var bunların.
Okey.
Bak şurada bir tepe doluydu. Şu tepemine önümüze geçmiştir onlar.
Aha.
Arabayı bırakmışlar orada.
Önümüzü kontrol altına alsak.
Sola baka baka git. Drop atmış. Öyle koşma da hemen.
Temiz. Oğlum çok açık.
Tamam.
Önümüz dolu.
Buralar safe mi? Şuraya oynayalım. Bak işaretime bak.
Önümüzdeki evler var ya.
Hı, orası dolu.
Çıkıyor onlar.
Araba.
Drop atmış. Hiç göstermiyorum bunlara. Alanla birlikte gidelim ya.
Arkalar adam var şurada ya. Bak şurada görüyor musun? Smoke'lu fight dönüyor.
Gördüm.
Yavaş yavaş aynen.
Drop'a gitti, onlar öldü.
Tutmayalım.
Ölmemiş. Sağ taraf.
Oo yakın o.
Hı?
Sağ tepe şurada bir yerde.
Buraya gel istiyorsan, burası daha safe gibi. Burada da bir araba var.
Arkaya açık orası da. Aa gördüm, adam koşuyor. Bak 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 koşuyor.
Nerede? Turuncu mu?
Evet.
Gördüm.
At at at, arkadan arkadaşı da geliyor.
O düşürdü beni.
Be.
Düştüm ben.
Smoke attım.
Sana da arkadaşı çok iyi yerde bak. Tepede biraz daha. İşaretimin tepesine doğru.
Gördüm.
Kalktılar. Geliyor biri, sana doğru yürüyorum ben. Geliyorlar, beni hızlı kaldırman gerekiyor.
Geldim.
Bırak bırak, kaldır gitsin beni. Aşağıdaki eve doğru koşabiliriz. Alan geliyor ama. Bomba atacak.
Batmazsa bana doğru gel.
Cam basıp sana doğru yürüyeceğim. Alan geldi amına koyayım. Direkt koşmam gerekti de yok. Oyun oyna hiç.
Bir düşürdüm.
Bekleme bekleme, koş. Direkt koş, boş ver.
Kötü oldu ya.
Adamlara da sıkma, dümdüz koş, sen de ölme amına koyayım. Geliyor adam arkandan. Şu tepeye doğru. Geliyor arkandan, haberin olsun.
Okey.
Öldü öldü, bırak. Alana düştü, kili de vermedi piç.
Ay ananı avradını ya.
Herkes sana bakıyor.
Lan bu Roma yine geldi lan karşıma.
İyi oynuyor götler ya.
Piç herifler aldıkları yere bak.
Ya biz o tepedeki tepedekini vuramadım, o kötü oldu ya. İşte Dragunov olsa böyle olmaz amına koyayım. Hep laf ediyorum K N T'ye ama K N T'den de vazgeçemiyorum.
Bunu atar. Bunu atarım YouTube'a ya.
Güzel bastık ama evdeki ibnelere.
dokuz kill beş kill.
Arabalılara fena.